Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, beni takip ediyorsun, yani abone oluyorsun, videoyu kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Alma verme dengesi önemli. Aranızdan bir ya da iki kişiyi her videoda biliyorsunuz ki seçiyorum, özel mesaj atıyorum ve bir şekilde ücretsiz seans veriyorum. Ritüel ya da tarot şeklinde ilerliyoruz. O yüzden de alma verme dengesini sağlamış ol ve şanslı isim sen ol. Artık şapkaya takılacağım galiba çünkü saçımı uzatmaya karar verdim. O yüzden de bundan sonra beni şapkalı görebilirsiniz. Muhteşem bir ritüelle geldim sizlere. Bir dakikada etki alanı yaratan, bir dakikada arzu ettiğimiz kişinin bizi aramasını sağlayan muazzam bir çalışma. Hepsini size sırasıyla anlatacağım, videomu atlatmadan izliyorsunuz. Videoyu atlattığınızda aralarda vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz ve sonuç almıyorsunuz. O yüzden de kısa videolar çekmeye özen gösteriyorum. Güzelce videomu izleyin, güzelce anlayın, sonra da uygulayın. Bir dakikada istediğimiz kişinin aramasını istiyorsak yapacağımız bir 5 dakikalık bir enerji akışı. O yüzden de kendinizi salın, videoyu güzelce izleyin. Akışta kalın, sadece beni dinleyin. Sonra uygularsınız. Enerjiniz yetmiyordur, olmuyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır, bir olduramıyorsunuzdur, bir eksiklik yaşıyorsunuzdur. Birçok sorun olabilir, aldatma vardır, üçüncü kişiler vardır, ne bileyim uzun zamandır görüşmüyoruzdur, evliyizdir, evlidir, birçok şey olabilir. Her konuyla ilgili mutlaka bir çözüm var. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Seans alabilirsiniz. Yapamayanlar, olmayanlar, enerjisi yetmeyenler. Ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bir şekilde çözümleri uygun bir çalışma var, bir şekilde sonuç alırız. Instagram ve TikTok tüm bilgilerimi aşağıya bırakıyorum. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü Aksesuar Instagram. Doğal taşların gücü ve kudretiyle de buluşun. Enerjinize iyi gelecek doğal taşlar paylaşıyorum. Mutlaka sosyal medyalarımdan beni takipte kalın. İşinize yarayacak birçok şey paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Temiz bir kağıda ihtiyacımız var. Kağıdın şekli, deseni, boyutu, büyüklüğü hiç önemli değil. Aynı şekilde kağıdın, kalemin rengi de önemli değil. Hiçbir şey önemli değil. Önemli olan tek şey anda kalmak, enerjimizi taze tutmak, Mum yakın, tütsü yakın, bir şifalanın, bir enerjiniz dengelensin, bir meditasyon halinde olun, bir rahat hissettiğiniz bir halde olun istiyorum. Rahat hissedin, eviniz temiz olsun, gün ışığını böyle alın. Karanlık da vursa bana gün ışığı açtığımda açıyorum perdemi, penceremi, oradan bir ışık vursun bana. Işığın enerjisi güzeldir, gün ışığı çok önemli. Gün ışığını alın, enerjiniz yerinde olsun. Gece de yapabilirsiniz, mumunuzu yakarsınız. Yani her an bir rahat hissettiğiniz bir anı yakalamanızda fayda var. Aklımızda hiçbir şey olmasın, karnımız tok olsun. Ne bileyim kahvemizi içmiş olalım, yorgun olmayalım, temiz olalım, yıkanmış olalım, iyi hissettiğimiz bir anda olalım. İyi hissediyor olmak önemli. Yani bunlara özen gösterirseniz sonucu almamanız mümkün değil arkadaşlar. O yüzden de özen gösterin. Benim her zaman metodum 5'tir. Bunu herkes bilir arkadaşlar. Ve 5 totem olarak artık yıllardır kullandığım bir sayı. O yüzden de bu ritüelde 5 totemini kullanacağız. Lütfen enerjiniz yerinde olsun. Mutluymuş gibi yapın, beyninizi kandırın. Çünkü bir yerde aradığında sizin beyninizin size aradığında mutlu olduğunuzu biliyor olması, buna inanıyor olması gerekmekte. O yüzden de mutlu değilsek de mutluymuş gibi yapmanızı isteyeceğim. Bu önemli bir detay çünkü gerçekten o anda olmanızı istiyorum. Bir dakikada sonuç almaktan bahsediyoruz. Bir dakika sonra bizi aradığındaki o mutluluğu ritüel yaparken hissediyor olmanızı istiyorum. O içinizdeki neşeyi hissediyor olmanız lazım. Çünkü o neşe aslında sizin öz haliniz. Sizin daha özünüzde o neşe hep var. Ama siz maalesef ki yani biz insanlar hepimiz mutluluğu ve iyiliği, keyfi, huzuru hep birine bağlıyoruz ya. Aslında hatamız orada. Evet, yine bizi arasın, bir dakikada dönsün, bir dakikada bize ulaşsın, o rutinde, realde mutluluğumuzu o an hissedelim ama o mutluluk özümüzde hep var. Hep içimizde. Bunu hissetmeniz aslında önemli bir detay. Evet, bir dakikada bizi aramasını istediğimiz kişinin 5 defa ismini yazıyoruz arkadaşlar. Hemen göstereyim arkadaşlar. 5 defa bizi aramasını istediğimiz kişinin 5 defa ismini yazıyoruz. Hemen yanına 5 defa da beni aradın yazıyoruz. Hemen böyle reçetemiz oluşmaya devam edelim. Boşluk kalan herhangi bir yere hiç fark etmez.
Kağıdımız bu şekilde. 5 defa partnerimizin ismini yazıyoruz arkadaşlar. 5 defa beni aradın diyoruz. 777 sayı sekansını kullanıyoruz. Beni arattığın için teşekkür ediyorum yazıyoruz ve imzamızı atıyoruz arkadaşlar. Oluşturmuş olduğumuz bu kağıt tamamıyla sadece bundan ibaret olacak arkadaşlar. Güzelce kağıdımızı katlıyoruz ve ne yapıyoruz? Yakıyoruz. Hemen geliyorum. Küçük de bir su aldım. Üstüne yakacağım çünkü çok fazla duman çıkıyor. Hemen suyun üstüne yakarsanız dumanlar çıkmıyor çok fazla. Ne yapıyoruz? Kağıdımızı bunu oluşturduktan sonra güzelce yakıyoruz. Güzelce kağıdımızı yaktık. Dumanlar yükseldi. Yazmış olduğumuz tüm yazılar, tüm tılsım olabildiğince hızlı bir şekilde yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Küller dökülüyor suyumuza ve bütün o enerji şu anda an itibariyle yayıldı. Burada yayılan bu enerjiyi hemen kullanmanızı istiyorum. Çünkü an itibariyle söylediğiniz her şey, yazdınız gitti. Şu andan itibaren söylediğiniz her şey istediğiniz şekilde olacak. Aradın, döndün, yazdın, mesaj attın, bana ulaştın gibi tüm söylediğiniz cümleler gözünüz kapalı. Ali beni aradın, hemen şimdi aradın, gözümü açar açmaz beni aradın, bana ulaştın, bana mesaj attın, bana sevgiyle, aşkla geri döndün, pişmanlıkla geri döndün gibi tüm dileklerimizi ve isteklerimizi güzel bir şekilde yazıyoruz. Güzel, güzel bir şekilde söylüyoruz ve söylemiş olduğumuz her şey resmen sesli bir şekilde söylüyoruz. Ve söylemiş olduğumuz her şey resmen ona gidiyor arkadaşlar. Olmaması, gitmemesi mümkün değil. Mutlaka herkes ritüelden sonuç alacak. Bir dakikada döngü alanı yaratan, yaratmış olduğumuz bu yakma işlemiyle yarattığımız döngünün otomatikman karşıya gitmesi, söylediğiniz her şeyin sizin duyuyor olmanız, evrene gidiyor olması ve ona gidiyor olmasıyla beraber bir dakika içerisinde bu kişi bizi arayacak. Olmayan yok. Herkes bu ritüelden mutlaka sonuç alacak arkadaşlar. İçiniz, gönlünüz rahat etsin. Sonuç almak istiyorsanız dediklerimi güzelce yapın. Enerjiniz temiz olsun. Güzelce ritüelimi uygulayın. Güzelce çalışmamızı yapın ve sonra kendinizi rahatlatın, akışa bırakın. Çünkü bir dakika içerisinde o onu mutlaka hissedecek. Hissetmeyen olmayacak.
Kişi tutar kendini, yazmaz, çeker. Siz biraz daha uğraşmanız gerekebilir, bir daha yapabilirsiniz. Sorun değil. Yine yapın, yine yapın. Yapmış olduğunuz çalışmanın hiçbir zararı yok. O yüzden de istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar bu çalışmayı tekrarlayabilirsiniz. Hiçbir karması, hiçbir sorunu yok. Çünkü amacımız temiz bir şekilde kişinin bize aramasını sağlamak. Başka bir amacımız yok. Onun dışında olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, yapamıyorsunuzdur, uzun zamandır görüşmüyorsunuzdur, üçüncü kişiler vardır, ne bileyim bir sürü sorun olabilir. WhatsApp'tan ulaşırsınız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsımla bir şekilde destekleriz. Herkesin sürecine göre bir çalışma mutlaka var arkadaşlar. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her zaman sizlere video paylaşmaya devam edeceğim. Alma verme dengesini mutlaka sağlayın. Videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, abone oluyorsun, kaydediyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun. Zaten bunu yapan adam bir ya da iki kişiyi seçiyorum. Ücretsiz tarot ya da ritüel çalışması yapıyoruz. O yüzden de alma verme dengesini sağlayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Çok seviyorum. Bu sevgi sözcüğümün gerçekten yayılması için elimden geldiğince temiz bir halde gönderiyorum. Çünkü gerçekten sizleri seviyorum. Ama önce siz kendinizi seveceksiniz. İç şifanızı bulacaksınız. İçinizdeki çocuğa sarılacaksınız. Siz kendinizi sevdikçe ve siz kendinize sevgi hissettikçe, sevgi gönderdikçe mutlaka karşının sizi sevdiğini, gerçekten sevip sevmediğini anlıyor olacaksınız. Ama en başta kendinizden başlamanız gerekiyor. Kendinize bol bol sevgi verin arkadaşlar. İç şifanızı bulun, taşlarla buluşun, derin derin nefesler alın, doğayla buluşun, enerjinize iyi gelecek şeyler yapın. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Kocaman MC ailesi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.